Türkiye'nin sorununu hangi parti çözer?
Herhalde bu iktidar çözemiyor baksana. Birileri çıkar çözer yani. Sandık önüne gelsin vatandaşın, o zaman bilir vatandaş.
Olası bir erken seçimde Cumhurbaşkanı adayınız Recep Tayyip Erdoğan mı olur, Ekrem İmamoğlu mu olur?
Ekrem olur tabii canım, ne demek yani.
Cumhuriyet Halk Partisi çözer. Kendimi bildim bileli bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana ben C H P'nin içindeyim. Tek güvendiğim o. Herhangi bir yolsuzluk, düzensizlik, böyle bir şey yapacak olan yok. Çıkmadı içlerimden. Onun için güvencemiz C H P.
Türkiye'nin sorununu şu anda hiçbir parti çözmez. Çünkü hiçbir tanesi çalışmıyor. Yani başımızdaki olan kişilere de güvenmiyorum. Muhalif olan partiye de güvenmiyorum. Keşke daha iyi birileri gelse daha güzel sonuçlar çıkar diye düşünüyorum.
Peki olası bir erken seçimde Cumhurbaşkanı adayınız Erdoğan mı olur, İmamoğlu mu olur?
Yani İmamoğlu'nu güvenmiyorum, Erdoğan'a hiç güvenmiyorum ama İmamoğlu'nu veririm yani.
Bana kalırsa Demirtaş eğer içeride çıkarsa o adam çözer. Türkiye'nin işini o çözer. İkinci adam da bu Ekrem İmamoğlu seviyorum. Güzel siyasetçidir. Değişim şarttır artık ya. Oyumu da Ekrem İmamoğlu'ya vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Yani siyasette bilgim yok. Hangisi hizmet edecekse o gelsin. Vallahi şu anda Erdoğan'ı görüyoruz. Hani bir şeyler yaptığını gördük. Herhalde devam eder diye düşünüyorum.
Ben onu bilmem. Ben şunu biliyorum. Emekliyim. Kahveye gidip on beş lira çay parası vermediğim için burada oturuyorum. Partiyle bir bilgim yok.
Yani benim gündemimde seçim yok, geçim mi var diyorsun?
Geçim var. Emekliyim. on beş lira çay parasını verebilsem ben bu betonda oturmam. Bunu biliyorum. Hangi parti gelirse gelsin. Umurumdan değil.